Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Uluslararası yayın organlarına göre savaşla birlikte Rusya'ya gelen ambargoların ardından bir yandan enerji yollarının sağlanması, diğer yandan da hammadde açığının kapatılması için gözler Türkiye'ye çevrildi. Buna göre Avrupa Birliği bir milyar dolarlık çelik ihracatını Türkiye'den kapatmayı düşünürken, Avrupa'ya ulaşan doğal gaz akışının alternatifi olarak düşünülen Malezya'dan tedariğin sağlanabilmesi için inisiyatif alan ülkelerin başında da yine Türkiye gelmekte. Uluslararası İstihbarat Yayın Organı Intelligence Online'da yayınlanan Avrupa, Türkiye ve Japonya, Malezya gazı için yarışıyorlar başlıklı haberde Rusya'ya alternatif bir enerji kaynağı için çalışmalar yoğunlaştırıldı. Hedefteki firma ise dünyanın en büyük beşinci sıvılaştırılmış doğalgaz üreticisi olan Malezyalı Petronas. Haberde Türkiye'nin de enerji geçiş ülkesi olarak bu konuda ciddi bir görev üstelenme amacıyla harekete geçtiği iddia edildi. European Union Reporter sitesi de, A B, Rus çeliğini yasaklarken Türk ihracatçıları bir milyar dolarlık artış görüyorlar, başlıklı bir haber yayınladı. Yayın organı, Türk kaynaklara da atıf yaparak Türkiye'nin A B'ye çelik ihracatında bu yılki kotasının altı nokta iki milyon ton civarında olduğunu ancak yeni kota arayışı doğrultusunda bir milyon tonluk ek bir ihracat yapılmasının beklendiğini dile getirdi. Yayın organının haberinde Avrupa Birliği'nin Türkiye'nin çelik ihracatının yüzde otuz birini aldığı ifade edilerek Avrupa Birliği'nin çelik ithalat kotasının yüzde on dokuzunu tek başına Türkiye'nin karşıladığı bilgilerine de yer verildi. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.